Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer'da taksici olacağız arkadaşlar. İlk önce taksici arabası almamız lazım. Passat'a elveda ediyoruz. Benim bir tane vardı sanki. Aynen. Burada. Taksimiz böyle sarı renk mega. Kendim yaptım. Çok da güzel olmasa da iyidir arkadaşlar. Gidiyoruz. İlk önce biraz levellerde yapacağım. İnternetim de çekmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz o yüzden. Yani bu işten iyi bir kar edeceğiz anlamına geliyor. Evet. Telefon uygulamasında taksiye gidelim. Şehir merkezine diyelim. Nasıl gidebiliriz bakalım. Çok yakın. Şöyle basalım. Hop. Hop. Hızlı taksi ben. Ben bir hızlı taksiyim. Bir hadi götüreyim. Arkadaşlar birazcık hastayım, kusura bakmayın. Çok yakın. Yani yakın olması çok iyi aslında. Yani uzak olunca ben götüremiyorum. Pardon. Hoppala, şuradan döneceğiz arkadaşlar. Dönemiyorum. Döndüm. Tamam. Şuradan geri dönelim. Tamirci Allah. Kaza yapmadım ki. Niye şimdi böyle bir işaret verdi? İyi. İlk paramızı kazandık. Çok az olsa da az çok fark etmez. Müşteri müşteri olsun yeter. Hoppala. Şimdi gene gidelim. Bu da çok az. Çünkü saniyesi, yani dakikası az. Saatte verseydi acaba oraya kaç saatte giderdim onu merak ettim. Böyle basalım çünkü süremiz azalıyor. Süremiz azalınca da yetişirsek para vermeyeceğini biliyorum. Yani az verir. Verir ama az verir. O yüzden bekletemem. Tamam tamam geldim. Taksi taksi bağırmana gerek yok. Bitti, tamamdır. Hadi bakalım. Dönemiyorum. Döndüm. Hadi bastırdım.
Gidiyorum. Çok az kaldı. Geldik bile. Sizi burada indireyim, siz gidin, olmaz mı? Allah. 20 saniyede bıraktım. Tamamdır. Bir tamire de bir iyi olacağım. Yani zenginim ama video çekiyorum sadece. Allah. Şöyle. Evet, arabamızı tamir ettik. Şimdi gene müşteri almaya gidelim. Taksimi olabildiğince hızlı kullanıyorum. HP'sini çok yükseltmedim aslında. 100 HP falan yükselttim. Çok da güçlü olmasına gerek yok. Sonuçta taksi olacak. Geldim. O bu bir dakika verdiğine göre bu birazcık sorun. Sorun da değil lan. Burası. Ben buraya sanki gelmiştim. Geldim diye hatırlıyorum. Allah. Hala nasıl doluyor biliyor ya. Şarjım da 4. İnşallah yeterli video için. Keşke şarjımı fulleyip gelseymişim. Ama bir şey olmaz. Getirdik adamı. Marketin önüne kadar koydum buna. 500 lira ver. İyi iyi. Ekstradan 19 lira kazandık. Yani 500 lira olmasa bile. Buradan da bir kere gelecektim. Boş vereceğim. Nereye geldim lan ben? Ama geri döneriz. Şöyle. Son bir iki sipariş daha aldıktan sonra belki videoyu kapatabilirim arkadaşlar. Taksiyi de birazcık bozduk ama videosunu bunu bir iyice tamir ettirmem lazım. Tamamdır.
Allah, şehir merkezi. Gene kaza yaptım. Zaten kaza yapmasaydım olmazdı. Arkadaşlar ben illa oyuna girince her zaman yani kaza yapıyorum illa. Çünkü oyun çok fena kasıyor. Allah. Gidelim bakalım. Şuradan döndüğümüz gibi bırakacağız yani. O kadar da zor değil. Tamamdır. Taksimizi bir tamir ettirelim. Şöyle. Girdik. Tamamdır. Bir tane daha. Çok şanslıyım ya telefonda. Her zaman şehir merkezi için yer çıkmıyor. Yakın olsun, parası önemli değil. Parası da önemli ama yani yakın olması da önemli. Geldim. Şöyle alayım ben sizi. Nerede gideceğimi şaşırdım ben de. İnşallah yokuş atlatır bu araba. Geldik sayılır. Çok az kaldı ama saniye de önemli. Saniye, dakika, saat. Şöyle adam bir korkmuş işareti attı. Ya bir kere çarptığım için olabilir. 17 saniye, 17 saniye kala götürdüm. 93 TL verdi. 6 TL bahşiş verdi. Şarjımız 2 kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bye.